Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz ne yapacağız? BURSASPOR yüz yıllık kariyeri devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abi iyi teklif gelmiş, hemen satayım. Can Keleş'e teklifimizi yaptık. Kabul ettiler. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, çok transfer yapacağız. Kadromuz böyle oldu. Daha iyi oldu. Evet, simüle etmeye geçiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video sizden on beş like bekliyorum. Hadi.
Allah Allah.
Ee, oğlum Semih hemen gelişmiş. Teklif de gelmiş. Abo. Aga ne olursa olsun. Aga altıya satarım ben bunu. Aga ben bunu altıya satarım. altıya satarım. Verirsen satarım. Of, şimdi çok iyi transferler yapacağım. Tom Bishop'a teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Jovan Bolecan'a teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Gerek kalan para kalsın. Onunla da bir şeyler alırız. Ee,
Tabii efendim.
geçiyoruz arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Yine aynı şeyi söylüyorum. Evet, devam ediyoruz. Ee, tamam. Furkan Ünler sakatlıktan olmuş ve ligin açılış maçına hoş geldiniz. Ee, Tazgel Altın Diş iki sıfır. Evet, şimdi ee, evet, devam ediyoruz. İstanbulspor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy ve iki
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
bir kaybettik. Ee, tamam. Sıkıntı yok. Ee, Hatayspor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy, Tazgel, Bischoff. üç bir iyi, iyi başladık. Şimdiden. Şanlıurfa Spor ile yapıyoruz. Aga yapma be.
Ya gaz yok, benzin yok. Oh!
Yapma. Aga. Yeni Malatya Spor ile yapıyoruz. Bischoff. Tamam, üç sıfır kazandık, iyi oldu bu. Puan farkı bir, sıkıntı yok. Göztepe ile yapıyoruz. Haydi yenelim, yenelim, yenelim.
Abi sıcaktır geldi bura.
Tamam. Erzurumspor ile yapıyoruz. Çok kaybettik. Ee, bayağı kaybettik. Evet. Keçiören gücüyle yapıyoruz. Ve berabere kaldık, tamam.
Ama çok yenilmeyelim rica etsem. Takım gittikçe gelişiyor. Ulusal Kupa ikinci tur ilk maç. Karşılıklı goller. Ama iki bir kazandık. İyi oldu bu. Evet. Ee, tamam. Esenler Erokspor ile yapıyoruz. Haydi yenelim. Berabere kaldık. Çok gol yiyoruz. Kaleci mi alsam acaba? Yok.
Tuttursana Özgür.
İyi, sağ bekimiz yokmuş. Ara takım iyi gelişiyor. Bodrum Spor ile yapıyoruz. Hadi be. iki bir kaybettik. Niye bu kadar kötüyüz anlamadım. Samsun Spor ile yapıyoruz. Eren Karaca bir bir. Bu kötü gitmemizin sebebi nedir? Transfer mi yapayım acaba? Yok, ben transfer yapacağım. Bekleyin. Yok be abi ya. Takım iyi ya.
Ne oluyor lan?
Hadi beyler morallenin. Ankara Spor ile yapıyoruz. Ankara Spor'a yedi üç yendik. Morallenme maçıydı bu. Ee, Ulusal Kupa üçüncü ilk maç Semih Kılıçsoy, Can Keleş. üç sıfır kazandık. İyi, şimdiden iyi başlıyoruz. Tuzla Spor ile yapıyoruz. Ve Tuzla Spor'u Semih Kılıçsoy, Kerem Dede öyle isim olur, iki sıfır kazandık. Ulusal Kupa üçüncü Romaş maçı. Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy iki sıfır. Tamam, bayağı iyi baş devam ediyoruz. Adana Spor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy, Çağdaş Yılmaz üç sıfır. Evet, altıncılığa yükseldik. Lider belki olamayabiliriz ama playoff'lardan yine çıkarız inşallah. Ne yaptın abi? Ama potansiyeli bak, ben bunun potansiyele baktım. Baksanız arkadaşlar seksen bir ile doksan dokuz arası, ben onu hayatta satmam. Gençler Birliği yapıyoruz. Teklif gelen adam gol attı. iki iki berabere kaldık. Manisa F K ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy, Monroe. Hadi kazanalım. üç iki kazandık. Beşinciliğe yükseldik. Evet. Giresunspor ile yapıyoruz. Yapma be. Tamam, bir sıfır kaybettik. Sıkıntı yok. Semih Kılıçsoy gelişmiş. Kocaeli Spor ile yapıyoruz. Deplasmandayız. beş sıfır kazandık. Dördüncülüğe yükseldik. Puan farkı biraz fazla. Sakarya Spor ile yapıyoruz. Yenelim Sakarya'yı. iki iki tamam. Ama çok gol yiyoruz ha. Kaleci mi alsam? Kalecimiz gelişiyor mu? Kalecimiz gelişiyor. İstanbul Spor ile yapıyoruz. Tamam. dört iki kazandık. Bayağı iyi oldu.
Tamam. Hadi ya. Ulusal Kupa dördüncü tur ilk maç Başakşehir çok zor rakip bizim için ama Başakşehir iki sıfır ediyoruz kendimizi. Ligin yarısına gelmişiz herhalde. Evet. Hatay Spor ile yapıyoruz. Hatay acımadı bize. dört sıfır kazandı. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Ulusal Kupa dördüncü tur maç maçı. Yapma. Uzatmalarda yendik. Geçtik turu. Çok iyi. Tarih yazıyoruz. Bizden daha iyi takıma. Şanlıurfa Spor ile yapıyoruz. Şanlıurfa ne ya? beş bir yendik. Sinir konusunda bir şey olmuş. Malatya Spor ile yapıyoruz. Yenelim. Tamam üç bir. İyi oldu. Ya abi sakatlanmayın artık da. Göztepe ile yapıyoruz. Yusuf Sertkaya. Çağatay Yılmaz iki sıfır. Eksimiz var, ona rağmen yeniyoruz. Tuzla Spor ile yapıyoruz. Dakika bir gol bir. Bir tane daha atalım. Tamam bir bir. Nedense çok berabere kalıyoruz. Keçiören gücüyle yapıyoruz. Boleşen Bischoff iki bir. Tamam. Esenler Erok Spor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy bir sıfır. İyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Puan farkı birinciyle biraz fazla. Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. Haydi. Berabere kaldık. Lan Rüsya finalde yeniyoruz neyse. Bodrum Spor ile yapıyoruz. Bodrum Semih Kılıçsoy hat-trick. dört iki kazandık. Bir iyi oldu bu bizim için. İkinci olursak çıkmayı garantiliyoruz Süper Lig'e. Süper Lig'e çıkalım. Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. Tamam sıkıntı yok. Zaten buraya gelmemiz de bir başarı. Çeyrek finalde elendik. Samsun Spor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy, Yusuf Sertkaya ne oluyor? Peş peşe goller dört dört. Devam ediyoruz. Ankara Spor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy. Tamam. iki sıfır kazandık. Hadi be şu puan farkı, şu ikinciliği kapalım iyi olur. Tuzla Spor ile yapıyoruz. Çağatay Yılmaz. Tamam Semih Kılıçsoy iki tane attı, üç bir. Üçüncülüğü yükseldik. Puan farkı yavaş yavaş kapanıyor. Lider olabilir son haftalarda.
Adana Spor'u beş bir yendik. Evet, puan farkı beş. İkinci ile dört. Birinci ile ikincinin çok büyük bir kapışması oluyor. Gençler Birliği ile yapıyoruz. Tamam. beş sıfır kazandık. Evet, şu an bayağı çekişmeli yani. Şöyle öyle söyleyeyim. Manisa F K ile yapıyoruz. Oo, yapma. Yapma be. Tamam. Yapacak bir şey yok. Daha var ama bizden güçsüz takıma da yenilmeyiz. Bak mesela Giresun'u yeneriz. Of. Ne oluyor be? dört bir kazandık. İyi oldu bu. Göztepe garantilemiş. Tamam, biz ikinci olalım yeter. Evet, biz son maçımız bu. Kocaeli Spor ile yapıyoruz. Semih Kılıçsoy, Tazgel Semih. Oo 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 sekiz iki. İkinci olamadık. Üçüncü olduk. Playoff'larda oynayacağız. Ve takımımıza mükemmel bir takım. Evet. İkinci küme yükselme playoff yarı final ilk maç. Kocaeli Spor. Oo, yapma ya. Yenildik. Aa, rövanşı da var, rövanşı da var. Ofansif oynayacağım. Ofansif, zaten ofansif oynuyormuşum. Ama hep ofansif oynuyormuşum ben. Dengeli yok bu sefer ofansif. Tamam. Rövanş maçı yenelim, yenelim, yemeyelim, yemeyelim, yemiyor. Ne oluyor? Son anda comeback, comeback. Comeback finaldeyiz. Comeback finaldeyiz. Evet takım. Size güveniyorum koçlarım benim. Dengeli oynayalım. Final maçı. Kerem'de de bir sıfır ve yükseliyoruz. Yükseliyoruz. Süper Lig'deyiz. Süper Lig'e yükseldik. Mükemmeldi. Ve sezon sonu Süper Lig'deyiz. İşte bu be. Playoff'larda geçtik. Finalde yendik. İşte bu. Yine şampiyon alamadık ama en azından Süper Lig neyse. Oyuncu ödülleri iki bin beş iki bin altı. Haaland altın ayakkabı, altın eldiveni Ter Stegen, Ballon d'Or'u Valverde kazanmış. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar diyoruz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.